Selamünaleyküm arkadaşlar. Bol şanslar. İyi akşamlar. Ee, şimdi yarın Kocaeli programı geçen haftaki Kocaeli iki misli olarak tuttu. Çok fazla bir şey vermedi ama dört, dört yüz elli dört yüz elli dokuz lira falan bir şey oldu. E, şans yanımızda olsun. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Yani ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum burada da. Zaten normalde bir grubum var biliyorsunuz. Haftada bir buradayım. Yani bazen Twitter'da arkadaşlara işte gün içinde iyi koşmasını beklediğim atları da söylüyorum. E, orada da takip edebilirsiniz. E, Denizim diye. E, yine boş koşu yok. Yani bir tane yedili plase için bir koşu olsa ne olur yani. Neyse ki şimdi birinci koşudan altılı ganyan başlıyor dostlar. Ben dört atı öne çıkardım. Yani bu dört atın dışına çıkarsa zaten biz bu yarışı hepsi yapmadan kesinlikle bulamayız. Ben dört at vereceğim. Başka tuttuğunuz atlar varsa siz ilave edersiniz. Kim bunlar? Bir numaralı Uzay Destanı. Çok önde tutuyorum. Bu grubu kumda geçebilir. Satış koşusu zaten satış iki. Sonrasında dokuz numara Şal Kızı. dört numaralı Alepli Hanım. yedi numaralı Şanlıkan. E ben bu dört atı tutuyorum dostlar. Zor yani, bu atların dışına çıkarsa gerçekten bu yarışı hepsi yapmadan bulamayız. Öbür atların form durumu hiç yani bu grubu geçebilecek potansiyelde göremedim. Ama at yarışı tabii. Yani her şey olabilir. Sonuçta satış koşusu. İyi, iyi atları da iyi yani sıkıntısız, sıkıntısız olsa bu atlar satılmaz zaten. Ama ben dört atlı bir dokuz dört yedi olarak ilk aya geçerim diye düşünüyorum. Şimdi altılı ayın ikinci ayında e, bu grubun çok üstünde bir at var. Ama arızalarla uğraşıyor. Yani dişi atların da bilhassa İngiliz dişilerin de e, biraz dönüşü zor oluyor. Yani eski gücüne dönmesi zor oluyor. Yani bir numara Innovation'da başlayacağım. Bu grubun atı değil normalde. Yani zaten idmanlarında da çok tatlı tutuyorlar. Yani starttan çıktığı gibi bu yarışı kazanabilir. Ben üç numaralı Selen kızımın ilk rakip olarak önereceğim. Bu atta bugün Dilbağı var. Yani Dilbağ'la çok etkili yarış gelebilir bu attan. Yarış yani kumu eksik gibi görünüyor ama aslında hani Bavut'tan El, Kor El Corredor yani Kocaeli kumda çok koşar. Yani ben yani ilk rakip olarak üç numaralı Selen kızım diyorum. Sonrasında sekiz numaralı Nikon. E, bu at aslında bu mesafe kumda çok iyi koşuyor ama bu sene iyi yarış yapamadı. Son işleri çok beğendim. Aradan sonra geliyor. elli yedi gün bir dinlenmesi var. E, aradan sonraki işleri çok beğendim. Bugün etkili olabilir. dört numaralı Safir Kız. Yani bu dört at bende çok önde dostlar. Yani bir, üç, sekiz, dört. Büyütmek isteyen arkadaşlar için on numaralı Ayaz'ın Kızı zaman zaman bu mesafede ters yarışlar yapıyor bu at. Yani üstteki atlar kötü koşarsa tabii ki. yedi numaralı Lider bir önceki yarışı muazzam. Son yarışı adı duymadı. Ve son hafta dokuz numaralı Ekürlerden Onur.
Altılı Ganyan'ın üçüncü ayında beş numaralı Lord of Yıldızlar alternatif bank olarak size önereceğim. İlk yarışında fazla sıkmamış Mehmet Kaya. Şöyle bir ittirmiş, liderliği almış. Ondan sonra sekiz yüzlerde yanına bir at geldi. Ondan sonra çok da fazla zorlamadı zaten Mehmet Kaya. Ben yani bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. beş numaralı Lord of Yıldızlar benim alternatif bankom. Birkaç arkadaşlar için bir numaralı Baykal'ın dört numaralı Final Drive, alt iki numaralı Big Colide. Bu genel kort style'ları ben Kocaeli pistinde at yazdığım zaman mutlaka yazıyorum dostlar. Ve son olarak da altı numaralı Subaşıoğlu. Yani burada beş alternatif dedik. bir, dört, iki, altı. Dabbe Banko dostlar. üç numara Dabbe Banko. Bu mesafede bu, bu grubu geçmesi lazım bu atın. Son yarışında zaten Jockey çok acele edince kaybetti. O gün cazip olarak ben grubu önermiştim bu banko. Jockey hatasından kaybetti. Bence yarışı izleyebilirsiniz. O kadar acele etmesine gerek yoktu. Zaten at çok rahattı. Alayım götüreyim dedi ama olmadı. Yani düşündüğü olmadı. Ben üç numara Dabbe bu, burada onun yanına at önermeyeceğim bu grupta. Yani bir Pixie var ama Pixie'nin de son yarışları çok da iyi değil yani. Hep kötüye gidiyor at. Sert gruplara koşuyorlar. Mes- ters mesafeye koşuyorlar sürekli. Normalde bu at yani kısa kısa ortaydı. Uzun uzun yaptılar. Yani, yani tabii üç kötü koşarsa ilk önce devreye Pixie girer ama ben bu grupta üç numara Dabbe'nin yanına at yazmam yani. Beşinci koşu en sonunda ters piste gelen bir numara Akirem'le başlayacağım. Yani ben bu attan çok iyi yarış bekliyorum. Bu pistte Kocaeli, Bursa, İzmir pistinde çok iyi yarışlar yapacaktır bu at. üç numara Zerafetli, dokuz numaralı Topuklu Efem, altı numaralı Göldem, aradan sonraki yarışı iyiydi. beş numaralı Kış Masalı, iki numaralı Ateş Büken. Bu Ateş Büken de kumda çok iyiydi İzmir'de. Çime götürdüler, atı bozdular. Şimdi düzeltmeye çalışıyorlar. Yani kumda etkili koşabilir. Yani bu yarışta ne dedik? bir, üç, dokuz, altı, beş, iki. Dostlar altılı ganyanın son ayında on dört numara Nehir'in oğluyla başlayacağım. Bu attan çok iyi yarış bekliyorum ben bugün. E sonrasında on beş numara Baba Mercan, yedi numaralı Yener, iki numaralı Siverekan, üç numaralı Yücelir, on üç numaralı Ekürlerden Eğilce. Şimdi bu yarışta dostlar genel anlamda büyük olabilir. Burayı bir böldük. beşi alternatif banko dedik. üç banko dedik. Akirem yarışına altı at dedik. Ya bu kış masalını ben aslında bu grupta kazanamaz gibi gördüm ama önde çok boş kalacak. Onun için kış masalını verdim. E, iki numara Ateş Büken de işte kum yarışları yani adam, benim aklımda İzmir'de hep uzak uzak kazandı. Çim'den sonra yani oyun bu şekilde büyüdü. Şans yanımızda olsun. Sıralamaya bakabilirsiniz bütçe doğrultusunda. Sonra ya da ne dedik? on dört, on beş, yedi, iki, üç, on üç. Bol şanslar. İyi akşamlar.